Bakın, size kimi getirdim. Hemşeriniz vapura binmek istedi. Yolumuz size kadar düştü.
İyi ettiniz de geldiniz ya. Gelsenize. Hadi gel, girin içeriye. Hı.
Merhabalar.
Merhaba efendim. Hoş geldin. Geç, geç. Geç otur kız. Ulan kerata, ben sana Hande ile aranı düzelt diyorum. Sen gidiyorsun başka bir kız getiriyorsun. Gel. Otur otur. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi hiç iyi değilim. Sevgilimden ayrıldım. Aşk acısı çekiyorum. Elimden telefonu düşürmüyorum. Öküzün trene baktığı gibi bakıyorum. Belki bir mesaj gelir diye bekliyorum. Bitti buraya kadar derken çok kolay ama sonra bir acısı çıkıyor. Ah Selin, ah. Başka bir yerde, başka bir zamanda olaydı. Çok güzel bir hikayemiz olurdu.
Neden şimdi olmuyor?
Boş verin beni ya. Sizde ne var ne yok. Var mı bir sevgili?
Benim sevgilim yok.
Canında yok. Onun bir karısı var. Daha evli değiller ama bir karısı var. Ne oldu Hande ile?
Bir şey olmadı.
Ferah, bu kadınlar neden böyle? Erkekler en ufak bir hata yapmaya görsün ya hemen üstünü çiziyorlar. Kızım bile telefonlarıma bakmıyor. Cevap bile yazmıyor. O kadar gülücük gönderiyorum. Tek tek bile yok.
Bence bir daha mesaj atın.
Atacağım lan. Vallahi atacağım. Önce karıma yazayım. O kızımla aramı düzeltir belki. Evet. Söyle.
Seni seviyorum yazın.
Yok ya. <laughs> O benim onu çok sevmediğimi biliyor. Bu Selin'e yakışır ama Selin'le de ayrıldık, bitti.
Bitse de seviyorum yazın. Yani bence Kudret Bey içinizden ne geçiyorsa onu yazın.
Dayanamaz ki. Çok sulu gözlü bir kız o. Kalkar şimdi gelir melir. Aa, şimdi hiç çekemem. Biz Hande'ye yazalım. Şöyle dinliyorum.
Ee, Can burada, senin hakkında konuşuyoruz yazın.
Bu kadar açık, net. Evet. Can burada, senden de konuşuyoruz. Hı? Vallahi cevap geldi. Cevap geldi. Bak, Can neden yazmıyor? Ki haklı.
Bence de.
Bence de. Gel ben sana evi gezdireyim. Ha? Can da o arada Hande ile konuşur. Evet. Ya çok akıllı bir kızsın. Biz seninle çok iyi anlaşacağız. Vallahi hadi gel gel. <laughs> Gel.
Nasıl bir adamsın sen Kudret Fettah?
Gel. Bak. İşte burası da benim işkence odam. Burada ölü bir adamı diriltmeye çalışıyorlar işte.
Ölen kim Kudret Bey?
Ee, ben. Ne bakıyorsun kız öyle? Bundan yıllar önce çok büyük bir hata işledim. O günden beridir burada ölü bir adam olarak yaşıyorum. Unutma, insanları hataları öldürür.
Abartmayın. Sadece kalbiniz biraz zayıf Kudret Bey.
Ya, doktorların da anlamadığı şey bu. Kalbi hayati bir organ zannediyorlar. Onun için yani öyle. Halbuki kalpsiz de yaşanır.
Evet. E K G zamanımız geldi. O zaman bir bakıyoruz, bakalım kalbimizin kasları yeterince güçlenmiş mi? Mi, mi, mu, mu. Hadi git. <clears throat> Can'a selam söyle. De ki babanın emridir. Sana simit satın alacak. Sen o simitleri böyle küçük küçük, küçük küçük, küçük küçük böyle doğrayacaksın avucuna. Sonra da onu martılara atacaksın. Olur mu? Ben martılara simit atmayı çok seviyorum. Hadi. Neslihan'ım, güzel kızım. Hadi git. Hadi git artık.